Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Kendi Gücüm dört. İngilizcesi My Own Power dört. Şimdi bu etkinliğimize geçiş yapalım ve etkinlik hakkında bilgilerini vereyim. My Own Power dört. Kendi özel müzik grubunu yönet diyor. onuncu ayın yirmisinde geldi. onuncu ayın yirmi sekizinde bu etkinlik sona erecek. Power dört ödüllerini onuncu ayın yirmi iki tarihinde al diyor. Şimdi etkinlik kurallarına bir göz atalım. Etkinlik hakkında kural bir. Etkinliğe katıl ve grup menajeri ol. Üyeleri ve enstrümanları seçerek Power dört grubunu oluştur. Unutulmaz bir Power dört performansı yarat. Bu arada okumamda bir hata ya da yanlışlık olursa şimdiden affola. Çünkü bazı İngiliz prenses ve prensleri e, bayağı bir linçliyor. iki. Power dört grubunu arkadaşlarınla paylaş. onuncu ayın yirmi iki tarihinde giriş yaparak sınırlı ve süreli bir tema paraşüt ile gizemli şans kartları kazanmak için öfke gücü çekilişi etkinliğini destekle. Şimdi öncelikle konser ödüllerine bir göz atalım. Ne diyor? Gereksinim, grup hazırlıklarını tamamla ve sahnede performans sergile. E, rastgele şans kartı ve e, yedi günlük vampir dokunuşu paraşütü. Şimdi gitara tıklayalım. Buradan inşallah telif yemeyiz. Gitarımızı seçiyoruz. Buradan işte gitaristimizi seçiyoruz. Ben kırmızılıyı seçtim. Bana Squid Game hatırlattı. Arka planı seçiyoruz. Arka plan gayet güzel aslında. Ben şu an bir arkadaki temayı değiştiriyor sandım. He, Mısır'ı anımsattı, antik Mısır. Ee, şu da bir dağydı herhalde, ismini unuttum. Las Vegas. Las Vegas olsun. Arkayı değiştirelim. Mor olsun. Tamamdır. Şimdi sıradakine geçiş yapıyoruz. Sıradakinde ise çıkış yapalım. Şimdi gitarı hazırladık. Davulu hazırlıyoruz. Davulda ise bateriyi değiştirdik. Arka planda da davulcumuz bu kırmızılı olsun. Arka plan yani aynı şekilde değiştirmek gerekiyor herhalde. Bu sefer de arka planı bir turuncu bir şey yapalım. Bu şekilde. Sıradaki diyorum. Şimdi sıradakinde ise vokale geçiş yapıyorum. Şimdi vokalde de yine kırmızılıyı seçiyorum. Ön plana çıktı. Mikrofonu da bu şekilde olsun. Arka planı değiştiriyorum hemen. Bu olsun. E, aşamayı bu şekilde mavi yapalım burada da. Ama arka planları değiştiriyoruz. Yani gitaristlerin vesaire. Diğerlerinin yani tam arka planı değişmiyor. Vokal niye kaydolmadı acaba?
Ras, e, sıradaki demediğimiz için herhalde. Tekrardan bir düzenleyelim. Bir dakika. Tamam, sıradaki dedik. Şimdi kaydoldu. Kaydetmek için sıradaki dememiz gerekiyormuş. Çıkış yapmamız gerekmiyormuş. Bas gitara geçtim. Bas gitarda en son bu kaldı zaten. Elindeki gitarı değiştireceğiz sadece. O da kırmızı olsun. Kırmızıya taktım bugün. Ee, bu da arka planı mor olsun. Mor güzel. Ee, buradan da pembe olsun. Sahneye çık diyorum. Gösteriye başlanıyor diyor. kırk iki saat otuz dokuz dakika yedi saniye sonra ödüllerimizi alıyoruz. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.